Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Tekrardan Avcı Team'le oynadığımız bir maçla karşınızdayım dostlarım. Geçen oynadığımız maç gayet keyifliydi. Tekrar olsun istedik. Bir maç daha yaptık onlarla beraber. Umarım bir önceki maçtan keyif almışsınızdır. Bu maç da güzel oldu. Biz eğlendik oynarken. Umarım sizler de beğenirsiniz. Videoyu da beğenirseniz eğer kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
3-5 kişi geliyor. Biraz kötü atladılar.
Hayır ya.
Şuraya bir kişi atladı.
Kötü atladı.
Adam geldi. Silah yok, adam var bizim burada.
Arbaletle sıktı bana.
Birini bayılttım. Arka sıkıyor. Abi içeri gir.
Girdim. Son anda kurtardım.
Bir tane pompalı vurdum. Garaja girdi. Bomba var mı?
Bayıl. Bir tane daha baygın verdim.
Oynuyoruz mu?
Bilmiyorum ki.
Bozkurt gitti.
Oynadı.
Ben cam basıyorum abi.
Sağda da vardı.
Bayılttım abi bir tane. İçeride.
Burada.
O ne yapıyor?
Esena.
<laughs> Muhammed abinin vurduğu yere baksana Emre abi. Ben de diyordum mermi bitti, kim vuracak bunu diyordum.
Ya
O yav dedi ya, benim şu an bütün motivasyonum düştü.
Niye?
Bana dedi çünkü onu. Vurdum ya onu.
Ha.
Şu an sıfırım ya, yerlerde geziyorum.
Benim morali sıfır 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 sıfır.
Yok artık.
şimdi ben deve kuşu gibi kafamı toprağa gömesim var ya.
Ya ben onu vuracaktım. Şeyde vektörde mermi bitti. Aşırı kastı ya.
Bak ya.
O muydu?
Yok o değildi galiba.
Sen o olamaz herhalde ya.
Şuradaydı benim vurdum.
Yok abim, benimkisi şurada.
Ha baydım bak gidiyor.
Bozkurt emanetin geldi.
Alın abi alın, ne emaneti ya. Ben iyiyim zaten, dürbün mürbün yok.
E bunda AVM var.
Geç AVM'ye.
Almıyor musun? Son kararın mı?
Ben yok almayacağım, dürbün yok.
Gel Hamza sen al lan.
Abi bende de dürbün yok valla.
Abi sen AVM al, ben M24'ü alayım.
Ben Groza gelmedi galiba.
Vay anasını satayım ya.
Bir Groza alırdım, o da gelmedi.
Şunları alın.
Şu tepede araba mı var? Yok, yanlış görmüşüm, tamam.
Vural da çok infocu he. Farkındasın değil mi Bozkurt?
İyi iyi aynen. Keşke sen de öyle olsan abi.
Ben info dinleyen.
<laughs> Bana hedef göster.
Şimdi ona da bir şey söyler. Dur fazla şey yapma.
Yo yo söylemeyeceğim. <laughs>
<laughs>
Aa, fişek attılar.
Sonra söyleyeceğim.
Sağdan fişek attılar, sağdan.
Şimdi gideceğiz abi ona. Aktarmalı gideceğiz.
Gel tükürük köfte 5 lira.
Cuma tarafına atmış drop'u.
Çok kastı.
Hı hı. Şu yol, şu araba var bak Bozkurt, güzel araba. Drop'u da önümüze atıyor.
Onu alacağız da. Aa önümüzde araba var baba.
Önümüzde araç o.
Gördün mü?
Hareket ediyor.
Aa, aynen gördüm gördüm.
Aynen. Lan ne oluyor? Araba gitmiyor ha.
Aa, şurada bak gidiyor. Duruyor orada, şimdi sola döndü.
Drop'a gidecek. Drop'a gidecek drop'a.
Aynen.
Dur dur. Bakayım.
Durdu orada. Yok, durmadı, gidiyor gidiyor gidiyor.
Durdu mu ne?
Gidiyor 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 gidiyor.
Petrole duracak büyük ihtimalle.
Ay yayan.
Önümüzde açık.
Bunu alın, bunu alın.
Dur dur dur. Yoldan geliyor.
Niye? Tavalayacak mıydı?
Yoldan geliyor. Bir baygın daha. Arka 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 arka.
Ya beygir.
Kitim yok, bandaj basıyorum.
Tamam öldü adamlar. Ver, ver altıyı ver Hamza.
Adam bize bakıyor.
Gel abi. Nerede?
Niye?
Al abi, bıraktım altıyı.
Nerede abi? Info var mı?
Ya hayatta info atmaz hayatta.
La öldü öldü.
Hamza'yı niye vuruyorsun ki abi?
Bayıldı Hamza orada.
Arabadayım.
Ha geliyor.
Aa, arabası.
Bin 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 bin.
ID'yi söylüyorum, yaz. Seri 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 çatışmadayım.
Adam arabaya bindi gitti Hamza'yı ölü görünce.
575.
958 297.
Köfteci arabasıyla çok çabuk kaçamadı herhalde buradan.
Kim o? Ekle onu.
Bence sağdan yukarı çıktı abi o.
Köfteciyi sağa vurur mu acaba?
Vallahi abi.
İsmin ne senin orada?
Bu da köfteci gibi gidiyor.
Aşağı aşağı gidiyor, aşağı gidiyor. Aşağı gidiyor. Ben olsam ben de vurmazdım köfteciyi aşağı.
Gör ne kadar uyanık, gördün mü?
Şey yukarı.
Buraya gelirken oraya döndü. Adama bak.
Nasıl atlattım diyor.
Nerede tam olarak?
Önümüzdeki evlerin arka kısımlarında.
Nerede?
Şuralarda bir yerde. Aa burada.
Bak köfteci buraya katırlarla devam etmiş burada.
He. Sen Hamza'yı böyle bırakıyorsan öl.
Ulan dedim ne yaptım? Ne ettim kurtulamadım.
Öndeki ismin ne?
Tarafın işimiz. Tamam bas.
Ha?
2-3 defa bas.
Hayır çıkar. Tamam aldım klanı ya.
Çık çık tepeye çık bakalım aşağıda var mı gelen? Sola doğru. Kastı.
Maceraya gelmiş olabilirler.
Drop düşmüş aşağıya, evet.
Mehmet abi oyundan düştü abi.
Ses var mı?
Var.
E ne oldu hani ben geri geri atıyor beni.
Oyundan düştün geldin.
Geldin mi? Hala gelmedi.
Ya, yok geldin geldin gittin abi.
Ha, geldin geldin. Şimdi daha gittin.
Ha geldi dur. Niye öyle oldu ya?
Askelek bakacak varsa.
Olmaz mı?
Geldim.
Benim oyuna bir şeyler oldu. Ben yokum ha.
Biliyorum.
Gidip geliyor abi, senin internetin sıkıntılı.
Çık gir yapacağım. Yapmadım.
Tepede arada bırakalım arabayı da.
Yo yo gitsin gitsin tamam.
Bastı.
Yine aynı oldu ya. Tüh.
Hangar içine bırakalım o zaman Mehmet abi.
Ben varım şu an oyunda lan.
Varsın geldin ya.
Var mısın?
E tamam varım.
Tamam. Ama adam yok.
Hı. Tamam bekle az kaldı.
Abi bu ne, millet oyun alanını ölüp duruyor.
Benim yer.
Gelin de adam bulalım. Gelin. Gel. Hamza gel.
Geliyorum abi. Sanki böyle kilise tarafları dolu gibi ya.
Önümüz dolu ya. Bak.
Şu şu.
Evet burası kastı. Şu aşağıdan geliyor olabilirler.
Arkaya bakıyorum ben.
Aa geliyorlar adamlar. Aşağıda.
Tarıyorum. Şurada adam.
Hele sis mi satıyor?
3 tane yedi benden. Bir bombaya uçar.
Bir tane solda var.
Hmm.
Şuraya gidiyor.
Nereye baydın?
Baygını bitirdim.
Baygın aldı orada.
O alan dışıymışız.
Bıraktığımız tepeye airdrop düştü.
Şuraya attı alanı ya.
Abi nerede bu adamlar ya?
Zaten alana düşüyor.
Alana ölüyorlar. Bu nasıl bir oyun oldu böyle?
Otobin geliyor. Otobin yükleniyor şu an.
Ben anlamadım nasıl bir oyun oldu bu. Aha şurada şurada siloların orada.
Karşı karşıya. Aynen.
Uy.
Nasıl ya? Abi adama headshot atıyorum bildiğin gitmiyor headshot ya.
Emre abi dedim bunlar keklik. Hamza vurdu. Gidem de vuram.
Oo, sağlı sollular ama.
Biz de sağlı solluyuz.
3 kişiler onlar abi, dikkat et.
Kesin öldü ya.
Öldüm de uzatmaları oynuyorum.
<laughs>
Öldüm ben biliyorum da. Şerefsizler. Onları kim kurtaracak? Ana.
Arkamız sıkıyor, arka sıkıyor, arka sıkıyor. Arka sıkıyor, şurası sıkıyor.
Bu- Vurdun onu.
Seni bir tutayım abi.
Arkamız temiz.
Bura kalmış Hamza.
Bombaya bakıyorum.
Buralar kalmış sadece.
Aynen. Ben dedim herhalde bir kişi daha var.
Bombası süreli atsana amca, süresiz bomba atıyor.
Bilerek attım abi. Molotofu attım ya.
Nerede bunlar?
Canı bir la.
Helal.
Tüh.
Benden kaçıp bana geliyor.
Yalnız var arkadakinin yerini güzel keşfettim ha.